Ya yeter, ayna çatlayacak. Buraya gel, düşeceğim. Buraya gel. Yeter ya.
Ramazan,
Ha söyle. Yusuf Yüzlüm.
aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Öyle mi? Ne geldi?
Hani diyorum ki sakallarımı boyatacağım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Beni daha genç gösterir diye.
Tabii tabii. Hatta bence sarıya boyatalım. Madem bir zahmete girdik, tam olsun, öyle değil mi?
Ciddi mi?
Tabii canım.
Bana yakışır değil mi?
Ya güzele ne yakışmaz kardeşim. En kısa zamanda ben sana gidip boya alayım diyorum.
Aa,
Pakizem ben ne diyorum, o bana al diyor ya. Ya yürü Allah'ın sen, geldik zaten, hadi ya. Konuşuyor oradan ya.
geldik mi? Geldik mi? Yüce Rabbim bana bugünleri de gösterdi. Hadi gidelim.
Selamünaleyküm kardeş. Ha? Yasin abim orada. Selamünaleyküm emme.
Oo Ramazan hoş gelmişsin yeğenim.
Hoş gördük.
Sen de hoş gelmişsin Hafız Efendi.
Hoş görmüşüz.
Ya biz olanları duyduk da emme. Pakizem bir güllüğü görecekti.
Güllü evde mi?
Yo sabah çıktı.
İyi, o vakit biz gidelim. Ben yine gelirim.
Tamam kurban oldum. Hadi gidelim. Hadi.
Ne? Gitmek mi? Ne gitmesi ya? Kanter içinde kaldık. Onca yolu geldik. Ya diyorum ki ne? Hani bir oturalım, bir acı kahve içelim. Peki o vakte kadar Güllü Hanım gelir görüşürsünüz.
İyi, madem öyle diyorsun.
Peki buyurun.
Ben bir Zehra ablayı göreyim.
Tamam kurban oldum. Kolay gelsin emme. Gülizar bacımı görmeden gidersem ayıp olur düğün yani.
Çok ayıp olur.
Tek derdim bu düğün yani.
Ya utandırma beni, o kadar yol geldik. Gülizar bacıyı bir görelim, belki bir acı kahvesini içeriz.
İçeriz içeriz. Çapkın.
Kemal Şahin, ziyaretçim var.
Kim ola ki?
Kemal. İyi misin?
İyiyim. Sen?
İyiyim.
Mahkeme yakındaymış. Orhan'ın suçu sabitlenirse beni salma ihtimalleri kuvvetlenirmiş. O soysuz yakalandı değil mi?
Ben de aslında tam bunu söylemeye gelmiştim. Kemal. Orhan kaçmış.
Kaçmış mı?
Mahkeme günü kaçmış. Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Jandarma, polis her yerde onu arıyorlar ama bulamamışlar.
Keşke geberseydim o iti. Keşke sağ konmasaydım.
Öyle deme Kemal. Eğer ona bir şey olsaydı ömür boyu burada kalabilirdin.
O adam benim anamı öldürdü Güllü. Yetişmeseydim seni de...
Sen olmasaydın beni de oğlumu da öldürecekti.
Bu iş burada bitmedi. Jandarmalar bulamasa da ben bulacağım o iti. Cehenneme de gitse kurtulamayacak elimden.
Çok üzgünüm Kemal. Hepsi benim suçum. Bütün bunların olmasına ben sebep oldum. Keşke böyle olmasaydı. Keşke bu kadar kör olmasaydım. Her şeyi daha önceden görebilseydim. Belki o zaman senin burada olmana, ananın ölmesine de mani olabilirdim. Çok pişmanım. Çok.
Senin bir suçun yok Güllü. O adam sadece seni değil, herkesi kandırdı. Hatta karımı bile.
Kemal, bana kalırsa kaçmasına o da yardımcı oldu.
Halide mi?
Evet.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.